En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün 18 Nisan 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Şöyle haber başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Avrupa'da camilerde Kadir Gecesi coşkusu yaşandı. Detaylara birazdan bakacağız. Diğer bir önemli gelişme ise yine Almanya'da eski Başbakan Merkel'e önemli bir ödül var. Bunun detaylarını da aktaracağız. Yine Almanya'da malum geçim sıkıntısı çeken emeklilerin sayısı artarken emeklilikte 2000 euro maaş almak için ne kadar çalışmak gerekir? Onunla ilgili bir araştırma var. Onun detaylarına da bakacağız. Son olarak Avusturya'da ise başörtüyle ilgili mahkemeden yine önemli bir karar var. Hem bu haberlerin detaylarını hem de gündemin diğer başlıklarının gelişmeleri için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ve 1000 aydan hayırlı olarak kabul edilen Kadir Gecesi Avrupa'daki camilerde ihya edildi. Camia TV'de Brühl Merkez Camii'nden canlı yayın yaptı. Öte yandan Kadir Gecesi'nde Almanya'nın Duisburg şehrinde İslam Toplum Milli Görüş Mevlana Camii'nde ziyarete açılan Peygamber Efendimizin sakal şerifine de Müslümanlar yoğun ilgi gösterdi.
Ya Rab, Kadir Gecesi'ni bizlere göster dedik. Evet, bu akşamleyin Kadir Gecesi'ni hep beraber ihya edeceğiz.
Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, sema kapılarının açıldığı, dua ve tövbelerin kabul edildiği, 1000 aydan hayırlı olarak kabul edilen Kadir Gecesi, İslam dünyasında huşuyla idrak edildi.
Çok şükür pandemi bitti. Evden biz eve giremiyorduk. Evden dışarı çıkamıyorduk. Şimdi eve giremiyoruz. Çok şükür camilerde ibadetimizi yapıyoruz.
Avrupa'da camilere akın eden Müslümanlar geceyi Kur'an-ı Kerim okuyarak, namaz kılarak ve dua ederek geçirdi.
Bu sene hamdolsun Ramazan ayında ve bugün Kadir Gecemizde camilerimizde toplanıyoruz.
Kadir Gecesi dolayısıyla Camia TV'de özel yayın yaptı. İnşaatı yeni tamamlanan İslam Toplumu Milli Görüş Brühl Merkez Camii'nden yapılan canlı yayında Maide-i Kur'an programı yapıldı. Programda dünyaca ünlü İranlı Kari Sadıki ile Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet birincileri Bünyamin Akdağ ve Furkan Vural Kur'an ziyafeti verdi.
عليك حسيبا.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Genel Başkanı Kemal Ergün programda yaptığı konuşmada Kadir Gecesi'nin öneminden bahsetti.
Bizler Kadir Gecesi'nde çok daha gayret edeceğiz. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde Ramazan'da yapmış olduğumuz ibadet, mukabele, teravih, Dua, ezkar, zekat, fitre, mazlum ve mağdurlara yardımlarımızın dışında son 10 günde biraz daha tefekkür edeceğiz. Biraz daha yorulacağız, biraz daha gayret edeceğiz.
Öte yandan Avrupa'da camilerde Kadir Gecesi coşkusu yaşanırken Almanya'nın Duisburg şehrinde de İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Mevlana Camii'nde ziyaret açılan Peygamber Efendimizin sakalı şerifine Müslümanlar yoğun ilgi gösterdi.
Eski Almanya Başbakanı Angela Merkel'e ülkenin en yüksek üstün hizmet ödülü olan Liyakat Nişanı'nın büyük haçı verildi. Almanya Cumhurbaşkanı da Merkel'e 16 yıllık hizmeti için teşekkür etti.
Eski Almanya Başbakanı Angela Merkel, Almanya'nın en yüksek üstün hizmet ödülü olan Liyakat Nişanı'nın büyük haçıyla onurlandırıldı. Bellevue Sarayı'nda düzenlenen törende Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Merkel'e özel tasarımla hazırlanan Federal Almanya Cumhuriyeti Liyakat Nişanı'nın büyük haçını takdim etti. Cumhurbaşkanı Steinmeier burada yaptığı konuşmada Angela Merkel'e verilen büyük haçın özel versiyonunun istisnai bir nişan olduğunu kaydetti. Cumhurbaşkanı Steinmeier, bir kadın ve bir Doğu Alman olarak Merkel'in başbakanlık makamına damga vurduğunu söyleyerek şunları kaydetti. Bu iz başkalarına siyasi sorumluluktan kaçınmamaları için ilham veriyor. Çünkü siz her zaman kendini öne çıkarmak yerine davaya öncelik veren bir tarz geliştirdiniz. 16 yıl boyunca Almanya'ya hırsla, zekayla ve tutkuyla hizmet ettiniz. 16 uzun yıl boyunca özgürlük ve demokrasi için, ülkemiz ve halkımızın refahı için yorulmadan çalıştınız. Ödül töreninde Başbakan Olaf Scholz, AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve eski Almanya Milli Takım Teknik Direktörü Jürgen Klinsmann da hazır bulundu. Şimdiye kadar sadece eski başbakanlar Konrad Adenauer ve Helmut Kohl bu en yüksek onura layık görülmüştü. Adenauer, Kohl ve Merkel Almanya'da en uzun süre görev yapan 3 başbakan oldu.
Almanya'da geçim sıkıntısı çeken emeklilerin sayısı her geçen gün artarken Alman emeklilik sigortasına göre ülkede 2021 sonunda erkek emekliler ortalama aylık 1309 euro, kadın emekliler ise sadece 739 euro kazanıyor. Bir emeklinin ayda 2000 euroluk emekli maaşı alabilmesi içinse aylık en az 4900 euro brüt maaşla 70 sene çalışması gerekiyor.
Almanya'da ayda 2000 euroluk emekli maaşı almak için en az 70 sene çalışmak gerekiyor. T-Online haber portalının yaptığı hesaplamalara göre Almanya'da 2000 euroluk emekli maaşı almak için ayda 4904,30 euroluk brüt maaş alınması ve 70 sene çalışılması gerekiyor. Bu kadar aylık maaşı almayan ya da sigortalarında ödenmemiş boşluklar bulunanlarsa daha düşük maaş alıyorlar. 70 yıl kimsenin çalışamayacağına dikkat çeken haber portalı Almanya'da 2021 yılı sonu itibarıyla emeklilerin ortalama 40,7 yıl çalışarak emeklilik sigortası ödediğini, bu miktarın Batı Almanya'da olduğunu, Doğu Almanya'da ise emeklilerin 44,4 yıl çalıştıkları bilgisini de paylaştı. Alman emeklilik sigortasına göre Batı Almanya'da 2021 sonunda erkek emekliler aylık brüt 1309 euro, kadın emekli ise sadece 739 euro alıyor. Doğu Almanya'da emekli maaşları biraz daha düşük bulunuyor. Buna göre Doğu Almanya'da erkekler 1289 euro, kadınlarsa 1062 euro brüt emekli maaşı alıyor. Ülkede 2000 euro emekli maaşı alanların oranı çok az seviyede bulunuyor. Erkeklerin sadece %16,1'i 1800 eurodan fazla emekli maaşı alırken bu oran kadınlarda sadece %2 oranında kalıyor.
Avusturya'da Viyana Bölge İdare Mahkemesi iş görüşmesinde Müslüman kadınlara başörtüsüne ilişkin sorular yöneltilmesinin ayrımcılık olduğuna hükmetti. Dava edilen anaokulu yöneticilerinin de mağdura 2000 euro tazminat ödemesine karar verildi.
Avusturya'da İdare Mahkemesi iş görüşmesinde başörtüsüne yönelik sorular sorulmasının ayrımcılık olduğuna hükmetti. Başkent Viyana'da Müslüman bir kadın anaokulunda asistanlık yaptıktan sonra daha üst bir konum için gerçekleştirdiği iş başvurusuna ilişkin mülakatta başörtüsüne yönelik soru ve olumsuz yorumlara maruz kalması nedeniyle konuyu mahkemeye taşıdı. Viyana Bölge İdare Mahkemesi anaokulu yetkililerinin iş görüşmesi sırasında başörtüsüne ilişkin sorular yöneltmesi ve yorumlarda bulunmasının ayrımcılık olduğuna hükmederek mağdura 2000 avro tazminat ödenmesine karar verdi. Mahkeme bir iş başvurusunda sıklıkla ve rahatsız edici bir şekilde başörtüsüne yönelik sorular sorulmasına yer yoktur değerlendirmesinde bulundu. Irkçılık karşıtı çalışma ve sivil tepkiyle Avusturya Müslümanlar için Dokümantasyon ve Danışmanlık Merkezi olayın mahkemeye taşınmasında mağdura yardımcı oldu. Irkçılık Karşıtı Çalışma ve Sivil Tepki Derneği'nden yapılan açıklamada verdiği kararla mahkemenin bu yaklaşımın cinsiyet ve dine dayalı ayrımcılığa yol açtığı değerlendirmesinde bulunduğuna işaret edildi. Açıklamada olay sırasında 19 yaşında olan Müslüman kadının anaokulunda asistanlık yaptıktan sonra daha üst konumda görev almak için başvurduğu, karşı tarafın ötekileştirircesine sıklıkla başörtüsüne yönelik sorular yönelttiği ve bu iş için başını açmasının daha iyi olacağı yönünde yorumlarda bulunduğu bilgisi paylaşıldı.
Belçika Başbakanı Alexander De Croo Müslüman gençlerle iftarda bir araya geldi. Belçika Başbakanı Müslüman gençleri tarif ederken müthiş derecede azimliler ifadelerini kullandı.
Belçika Başbakanı Alexander De Croo, başkent Brüksel'de Kadir Gecesi'nde bir grup Müslüman gencin düzenlediği iftara katıldı.
Gedreven heeft, namelijk
Gençlerle sohbet eden De Croo, Somali asıllı bir gencin okuduğu ezanı dinledi ve iftarını açan gençlere hurma yiyerek eşlik etti. Başbakan De Croo, aslen Türkiye, Fas, Sudan, Irak, Somali gibi birçok ülkeden gelen gençlerle gece boyunca sohbet yaptı. Belçika'daki Müslüman toplumuna mesajını ileten De Croo, Belçika çok çeşitlilik içeren bir ülke, Müslüman toplumu önemli bir toplum ve pek çok diğerleri gibi Belçika'nın bir parçası dedi.
Belgium is a country of openness, country of respect, and an iftar like this is a nice moment.
İftarın Müslüman toplumu için önemli bir kutlama anı olduğunu belirten De Croo, ayrıca konuşma, birbirimizi dinleme, bu akşam olduğu gibi gençleri dinleme zamanı, arzularını, sorularını dinleme zamanı. Benim için de önemli olan bu. Evet, bu dini bir gece ama aynı zamanda insani bir an ifadelerini kullandı. Sohbetlerden sonra Belçika'da yetişmiş Müslüman gençlerden edindiği izlenimi anlatan De Croo şöyle devam etti. Müthiş derece azimliler, bazı şeyleri hayata geçirmek istiyorlar, kenti geliştirmek istiyorlar, ülkede bir fark yaratmak istiyorlar. Çok çeşitlilik içeren bir grup, dil bakımından, düşünceleri bakımından, fikirleri bakımından çok çeşitli. Belçika'nın gücü de bu. Biz çok dilli bir ülkeyiz. Ülkemizde çok farklı kültürler, dinler var. Biz insanların iyi anlaştığı bir ülkeyiz.
Avrupa'dan Ramazan ayında kutsal topraklara giden vatandaşlar geri dönüyor. İslam Toplum Milli Görüş'le kutsal topraklara giden iki kafile daha Almanya'ya döndü.
Avrupa'dan Umre için kutsal topraklara giden Müslümanlar dönmeye başladılar. İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat Birimiyle giden umrecilerin 40 kişilik bir kısmı Mısır Hava Yolları'yla Frankfurt'a, 140 kişilik bölümü de Türk Hava Yolları'yla Düsseldorf'a indi. Umre'ye giden vatandaşlar güllerle karşılandı. Kutsal toprakları ziyaret etmenin mutluluğunu yaşayan umrecilerden bazıları gözyaşlarını tutamadı. Aileleriyle hasret gideren umreciler havaalanından ayrıldı. Köln Umre Kafile Başkanı Mehmet Dal, havalimanında yaptığı açıklamada 25-30 senedir kusursuz kutsal beldelere giden biri olarak ilk defa Mekke'nin bu kadar kalabalık olduğuna şahit oldum. Kafilemizde elhamdülillah bir kayıp olmadan tüm ibadet ve ziyaret görevlerimizi tamamlayarak döndük. Allah tüm kardeşlerimizin umrelerini makbul eylesin dedi. Aileleriyle hasret gideren umreciler havaalanından ayrıldı.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.